İster misin adam yaşıyor olsun?
Sanmıyorum. Farklı bir cenaze töreni yapılıyor. Yoksa mutlaka bir yerden bir açık verirlerdi.
Ya belki başka birini koydular tabuta, ne belli?
Karısı, oğulları. Yani mutlaka biri anlardı değil mi?
Ya makyajla benzetmişlerdir.
Sen ne inatçı adamsın ya. Adam düşmüş, ölmüş.
Ne bileyim be oğlum ya işte bir şekilde iyi tarafından bakmaya çalışıyorum yani.
Kolay gelsin komiserim. Şu fotoğrafa bakın bir isterseniz komiserim.
Cenazeden sonra sadece bir kişi ziyarete gelmiş. Bu çiçekleri de o getirmiş olmalı.
Tamam hemen şunu Emre'ye ilet bakalım. Araştırsın şu çiçeği.
Tamam komiserim.
Ne ziyaretçisi? Sen mi gittin anne?
Hayır.
yirmi yaşlarında bir delikanlı olduğunu öğrendik.
Kim olabilir ki?
Bilmiyorum. Şirkette çalışanlardan biridir. Sevilen bir adamdı benim kocam. O mu açmış tabutu? Allah'ım ne saçmalık. Kim yapar böyle bir sapıklığı?
Aslında ben bunu yapanların çok daha farklı nedenleri olduğunu düşünüyorum.
Ne mesela? Çok mu nefret ediyorlarmış kocamdan?
Belki de bir çıkarları vardır.
Babamın cesedinden.
Sizden maddi çıkar sağlamak isteyen birileri olabilir. Şantaj yapmak için olabilir. Herhangi bir şey talep ederek sizi arayan birileri oldu mu?
Tamam. Tamam geliyorum.
Selim.
Duyamadım.
Nereye?
Yücel yoğun bakıma girmiş tekrar. Doktoruyla konuşmaya. Anlamadım.
Tamam.
Görüşürüz.
Gerçekten bir şey anlaşılmıyor. Ben de baktım bayağı.
Ben de şuradaki harfleri biraz büyüttüm ama nafile.
Şu K galiba ha?
Hı hı. Şu da M. Yani şu alttakiler de telefon numarası gerçi ama.
Ay bırak, hiç onlara girme, çıkamayız. Dünya kadar kombinasyon.
Değil mi? Çiçekçinin adını bulmak biraz daha mantıklı geliyor bana.
Benzinci soygunuyla ilgili mobese görüntüleri bulmuşlar.
Sol yukarıdan görüyor değil mi başkomiserim?
Güvenlik kamerası bu pompayı görmüyordu.
Bir dakika. Mercury bu.
Evet.
Marco'nun Mümtaz'a kullanması için verdiği araba da Mercury'ydi.
Mümtaz değil mi bu?
Evet başkomiserim.
Komiserim?
Ha. Sana bir sürprizim var. Film izlemeyi sever misin?
Ne filmi?
Marco değil mi bu?
Evet, benzin almıştık.
Peki bunlar kim?
Bilmiyorum.
Korkut'la Tolga. Tolga'nın elindeki silahla Yücel'in vurulduğu silah aynı desem, hatırlamana bir faydası olur mu?
Bizi mi takip etmişler?
Yeter komiserim, ne olur. O adamları tanımıyorum ben. Allah belanı versin Tolga. Hep senin yüzünden bunlar.
Tanımıyorum Mark falan komiserim.
Mark demedik oğlum zaten. Marco. Oğlunun adı da Yücel. Bak tanımazlıktan gelip pınta pıntasını attırma, çakarım vallahi.
Annesi mi Türkmüş?
Kimin lan?
Mark'tan Yücel dedin ya. Öyle adamın oğlunun ismi. Niye Yücel olsun ki? Çok mu Türklere hayranmış?
<laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Ya evlatlık olmuş olmasın?
<sighs> Vallahi bilmiyorum yani. Belki de seni almışlardır evlatlık sizinkiler, ha?
Ya komiserim, ben evde doğmuşum. Annem bütün mahalleyi inletmiş vallahi.
Evet, normaldir yani, haklısın. Öyle kolay değil senin gibi baba yiğit bir cengaveri doğurmak, değil mi? Gel, gel buraya, gel buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Ne yapacaksın, duvardan mı geçeceksin? Ver anahtarı. Bak.
Vurma komiserim.
Lan numara yapma bana, numara yapma bana şimdi, kalk.
Vurma.
Oğlum tamam vurmayacağım, kalk.
Vurma komiserim.
Kalk, vurmuyorum ulan, kalk.
Vurma. Vurma.
Tamam oğlum, kalk.
Vurma komiserim.
Lan vurmuyorum diyorum.
Vurma, vurma komiserim.
Kahretsin ya. Oğlum bana bak, git şuradan hemşire doktor çağır, bir sakinleştirici yapsınlar şunu.
Vurma.
Tamam oğlum, sakin ol, tamam.
Vurma komiserim.
Tamam ulan vurmayacağım, sakin, tamam sakin. Şşş.
Ulan çocuk resmen şizofreniye bağladı ha. Üzüldüm vallahi.
Antisosyaldir belki.
Yok be oğlum ya. Bıdı bıdı konuşuyor orada.
Sosyopattır belki. Rol yapıyor olamaz mı?
Ya yok be oğlum ya. Saf bir şey bu. O taraklarda bezi yok.
İşte bütün olay da burada.
Ne yani? Şimdi bu kadar atraksiyonu paçayı sıyırmak için mi yapıyor diyorsun yani?
Olabilir. on sekizinden önce üç kere nezarete girmiş. Daha sonra da ıslah evine gönderilmiş.
Sen geçmişini mi araştırdın?
Sabıka kaydına baktım. Islah evine gönderilmesinin nedeni neymiş biliyor musun? Oturduğu mahalledeki bir dükkanı ateşe vermiş. Diğerine hırsızlık. Bu seferki soygun. Hem de aniden karar vermiş. Yani fevrilik.
Yine kimseye zarar vermemiş. Cinayet yok.
Silah taşıyormuş, benzincide ateş etmiş. Bence Yücel'i vurması için tutulmuş kiralık katil bile olabilir.
Sen Amerikalarda falan profil uzmanlığı mı okudun?
Neden?
Uzun zaman önce tanıdığım birini hatırlattın da bana.
Hmm. Kim?
Ya oğlum sen nasıl bir adamsın böyle ya? Sustun mu tam susuyorsun, konuşunca da susmak bilmiyorsun.